Merhaba Oyunda Dersi, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakterle bilme oynayacağız. Birinci videomuz bu. Rush'tan izliyoruz. İkinci videomuzda şu sağda gözüken Spike'ın yüzü olan How God Are You Is. Yani neydi? Brawl Stars karakterinin suratlarını tanıyabilecek misin? Bir de o var. Şimdi birinci videomuz hızla başlayalım. Sesini birazcık kısalım. Şimdi başlıyoruz. Bu Amber. Bu çok net Amber. Saçlarından anladım. Amber bu. Evet, bu Amber'mış. Bir puan. Arkadaşlar siz de benden bu tik ve arkadaşlar siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Ve yoruma kaç yaptığınızı yazabilirsiniz. Surge. Bu %100 Surge. Şu yo-yo parmaklardan anladım. Bir de şu saçlardan falan işte. Bu Brock. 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 Oy. Bu Byron. Byron galiba. Elinde kapak gibi şeyden anladım. Aynen Byron. 5'te 5 süper gidiyoruz. Bu Colt. Bu Colt abi çok belli ya. 6'da 6, 7. Piper. Bize biraz daha zorlara getirin aslanlar. Biraz daha zor gelmesi lazım. Leon, Leon abi Leon. Bu Leon olmama ihtimali yok. 8'de 8. Daryl. Bu %100 Daryl bak. %100. Kostümleri bilmeye inşallah çıkmaz ya. Ben kostümlerde birazcık kötüyüm de. 10. Edgar. Edgar. Bu kadar. 10'da 10 yaptık. Bu kadar mıydı? Aa, bu kadarmış. Çok kısaymış ya. Sıra bunda. Hızlıca. Bu hangisi? Hangisi olabilir? Bu bence bir. Şu hatta işaretleyelim. İşaretleyemedim. Bu işte. Evet. Geri çekelim. Sendin eli. Bu. Ya Primo dedim. Aa, aynen ya, yanlış. Bu %100 bu. Olmama ihtimali yok. Yani. Şimdi. Buydu galiba 2. Şu an bir yanlışımız var sadece.
Has. Bu. Abi nasıl o var ya? İki yanlış. Kafasında ne var? Ha. Çok zor şeyler çıkıyor ya. Bu. Bir. Abi nasıl ya? Abi üç yanlış yaptık. Çok kötü gidiyoruz. Bunun suratında renk. Bence bu var. 4. Evet, 4 var. Şu an 3 yanlış yaptık. Çok kötü gidiyoruz ya. Bu Ems. Kafasında tik falan ne arıyor? Aa, işaretleyemedim. Ama ben 4 diyecektim arkadaşlar. Yanlış yaptım yani. Bu çok zor. Bu. Ya yanlış yaptım, yanlış yaptım ya. Arkadaşlar şu an tam tamına 4 yanlış mı ne yaptık? Siz sayıyorsunuzdur inşallah. Bence bu. Evet. Challenge 2 Find the Difference. Şu kalemi kapatalım be. Bu neymiş? Ha. Şeyleri bul. Dur. Bu çok iyi. Bu bir. Başka var mı? Aynen şu şey yok işte. Şura. Aynen. Bu birazcık karışık olduğu için bulmama şansımız yüksek. Yok bunda bir şey. Bu aynı. Hah, buldum. Şura. Son saniyede buldum ha. Birazcık zormuş bu. Brock. Aa, Brock da aynı. Ha şura. Şu kemeri. Şu kemeri. Dur, çizemedim. Ya kırmızıyla çizeceğim ya. Siyah hiç belli olmuyor. Ha şöyle. Zebani bu. Burnu. Burnu ters. Gördünüz mü arkadaşlar? Burnu ters. Evet. Şu an 4'te 4 gidiyoruz. Süper. Bu biraz zor olabilir. Bunu bulamayacağım galiba. Yok, ben bunu bulamayacağım. Nerede olabilir? Yok, ben bunu bulamadım. Ne? Oha, ona kadar yapmışlar ya. Bir yanlışımız oldu.
E bunda da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok bunda. Ya abi ona kadar mı ya? Arkadaş hiç gözükmüyor. Ya. Ne olabilir? Abi bir şey yok ki. Abi hiçbir şey yok. Neresi? Oha. Çok kötü gidiyoruz. Abi bunlar çok zor. Nerede? Şura, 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 şura. Göstermiş sayılıyor muyum? Saymayacağınızı bildiğim için saymayacağım boşver. Bayağı kötü gidiyoruz şu an. Şura. 5 yanlış yaptık. Bu da doğru olduğu için tam tamına 5 5 yani 5 doğrumuz. Ha bu son soruymuş, dur. Bunu bilirsem 5 5 doğrumuz olacak şimdi. Dur. Tokası. Bak şurada şey yok. Arkadaşlar siz de hepsini buldunuz mu yoksa biraz bulamadınız mı? Yorumlara yazabilirsiniz. İstiyorum yani yorumlara. Şimdi şu kalemi kapatalım. Challenge 3. Picture Quest the Brawler. Karakterleri bul mu ne öyle bir şey. Aynen. Daryl. Daryl dur. Dur işaretleyemiyorum. Abi ilk başta karakteri gösterdi zaten bunda. Bu dünyanın en kolay şeyi. Ben sadece söylesem ya çizmeye birazcık üşeniyorum. Spike 4. Niye ben çizeyim? Buralar aralarında ben bu arada Spike'ı çok seviyorum arkadaşlar ama en sevdiğim karakter, benim en sevdiğim karakter yok. Ben hepsini seviyorum. Dynamike. Sonra silelim. Lan.
Çikolatayı buz dolu bardağın içine koyunca anında donuyormuş.
Mike işaretlemiştim zaten. Kalemi kapatmışım ya ben unuttum. Belli belli 1 1. Acaba bakın arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse karakterleri boyayıp işte nasıl diyeyim şimdi? Ben bu arada bunu çok kirlettim. Crow. Bu arada şu an full hepsini doğru bildik. Arkadaşlar bu arada herkesin Kurban Bayramı, evet Kurban Bayramı. Şaka bir yana. Kurban Bayramı mübarek olsun herkesin.
Bir, bir. Lan nereye gitti? Sil, bam, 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 bam. Şaka yaptım, o değil. Ben sadece karalıyordum. Arkadaşlar herkes şöyle dümdüz bir yuvarlak yani. Çok rahat bir yuvarlak çizebilen var mı ya? Bir şey diyeyim, orada bug'ı. Arkadaşlar gördünüz mü o bug'ı? Bakın şimdi göstereceğim. Şu an cevap Sprout ama BB gösteriyor. Bakın. Şu 1'e dikkat edin. Şu 3 yok oluyor. 1 bak. Arkadaşlar burada bayağı yemiş. Olmuş. 1. Yüzde 1 milyar 1468 1400 400. B. Nita. Nita, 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 Ta. Bir şey diyeceğim, bu ne işe yarıyor? Bu ne lan? Ya bu ne lan? Ya bu yok mu? Ya bu ne işe yarıyor ya? Abi şöyle mi açıyoruz? İyi. Mr. P. Bu da son sorum zaten. Ben şimdi söyletenim ya. Arkadaşlar bugün hiç saymadım. Ama ilk başta hiç yanlış yapmadık. Yani 10. 10'da 10. Arkadaşlar şimdi burada da bir umarım video beğenmişsinizdir. Sizin için kaliteli güzel bir video içeriği üretmeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.